İlk öğretimden meslek hayatına giden yol hangi liseden geçer projemiz kapsamında bugün Fettah Tamince Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi'ndeyiz. Okul müdürümüz Sayın Nazif Karaman bize denizcilik bölümü hakkında bilgi verecek. Tekrar hoş geldiniz öğretmenim.
Siz hoş geldiniz okulumuza.
Teşekkür ederiz. Hocam, öğrencilerin bu bölüme yerleşme şartları nelerdir? Öncelikle oradan başlayalım isterseniz sohbetimize.
Evet, okulumuzda iki tane okul var aslında. Birisi Anadolu Teknik Programı, diğeri Anadolu Meslek Programı. Yani aslında program olarak görünüyor ama bir okul niteliğindedir. Anadolu Teknik Programı'na gelecek öğrencilerimiz sınavla gelecekler ve bir yıl hazırlık eğitimi görecekler. Anadolu Meslek Lisesi'ne gelecek öğrencilerimiz ise sınavsız gelecekler bu sene. Hazırlık eğitimi görmeden 4 yıl eğitime tabi olacaklar. Yani Anadolu Teknik 5 yıl, Anadolu Meslek Lisesi ise 4 yıl olarak eğitimi görecekler.
Evet.
Sınavla gelenler işte LGS sınavıyla kazanıp gelecekler. Sınavsız gelenler ise diploma puanına göre gelecekler. Yani hangisi üstteyse yerel yerleştirmeyle gelecekler.
Okulun yüzdelik dilimi ne hocam?
Okulun yüzdelik dilimi %13'e kadar indik biz. %13'e kadar indik. Geçen yılki en düşük puanımız 383'lerde kaldık. Bu sene inşallah daha yüksek olacağını ümit ediyoruz. Çünkü okulun tercih aşamasında bazı sıkıntılar olmuştu. Geçen seneki sistemsel sorundan dolayı. Bu sene o da çözülüyor. Daha yüksek puanlarla olacağını düşünüyorum.
Antalya'da bu bölümde eğitim veren başka okul var mı hocam? Bu okuldan başka?
Tabii ki Antalya'da Manavgat Ticaret Odası'nın yaptığı Denizcilik Lisesi var. Manavgat Matso Denizcilik Lisesi diye geçiyor. Bizim okulumuzla o okul arasında biraz fark var tabii ki. Bu okul bir lokomotif gibi, Türkiye'deki tüm denizcilik okulları için söylüyorum, lokomotif okul gibi. Hem denizcilik öğretmenlerinin eğitimini yapıyor, daha yaygınlaşmasını sağlıyor. Hem de burada Türkiye'deki tüm okullardan daha çok sertifika verme yetkisi olan bir okul bu. O yüzden bir avantajımız, artımız olduğunu söyleyebilirim.
Evet. Peki bu bölüme yerleşen öğrenciler öğrenim gördükleri süre zarfında nasıl bir eğitimden geçiyorlar?
Şimdi bölümümüzde iki tane dal var. Birisi gemi makinaları, diğeri güverte. Gemi makinalarında okuyan öğrencilerimiz daha çok geminin ana makina operasyon işlemlerini görüyorlar. Tabii ki yanında yardımcı makine dediğimiz jeneratör, pompa gibi şeylerin de uygulamalarını okulda görüyorlar. Bunlar yetmiyor. Elektriği, tesisatı, işte günlük hayatta evimizde kullandığımız ne varsa gemide zaten hepsi var. Hepsiyle ilgili teknik konularda eğitimler alıyorlar.
Daha sonra da staj döneminde zaten stajda uygulamaları yapıyorlar.
Tam da stajı soracaktım hocam.
Evet, güverteciler ise güvertede de daha çok seyir, haberleşme, yük işlem, gemicilik gibi temel derslerimiz var. Bunun yan dersleri de tabii manevra gibi yan derslerimiz de var. Bu derslerle önce okulda uygulama eğitimlerini yapıyorlar, sonra da stajlarını da pekiştiriyorlar.
Stajı da yaptık, mezun olduk hocam. Şimdi mezuniyetten sonra iş bulma imkanları hakkında konuşalım.
Mezuniyetten sonra tüm öğrencilerimiz işe gidebilir. İstihdam alanımız gayet iyi. Ancak tabii bazı öğrenciler kişisel nedenlerle, ailevi nedenlerle başka alanları tercih edebiliyorlar. İşte üniversite sınavına girip başka dallara gidebiliyorlar. O başka nedenlere bağlı.
Peki üniversitede kendi bölümünde okumak istiyorsa öğrenci, kendi bölümünde ilerlemek istiyorsa hangi bölümü seçiyor üniversitede?
Bizimle ilgili bir şey değil. Üniversitede kendi bölümümüz şeyde güvertede deniz ulaştırma işletme mühendisliği şeklinde geçiyor.
Hı hı.
Gemi makinalarında ise makine zabitliği şeklinde geçiyor.
Hı hı.
Mühendislik şeklinde. İkisine gidebilirler. Başka branşlara da giden öğrencimiz var tabii ki illaki.
Evet, evet. Bilgilendirmeler için teşekkür ederiz hocam. Sağ olun.
Biz teşekkür ederiz.